Hırdavat Fuarı sektör için çok önemli bir buluşma.
Çok büyük bir deneyim.
Amacına yönelik bir fuar bu.
Çok fazla yabancı ziyaretçimiz geliyor.
İngiltere, Amerika, Hırvatistan, Lübnan, Irak,
İtalya, Mısır, İran, Kazakistan, Rusya.
Her şey harika.
Türkiye'nin en iyileri burada.
Hardware Eurasia dünyada hırdavatın merkezi olmakta hızlı yol alıyor. Üretim yapan tüm firmalarımızın, ihracatta büyümek isteyen tüm firmalarımız da bu fuarda katılımcı olmasını istemekteyim. Bu şekilde hep beraber bu fuarı daha büyüterek uluslararası bir boyuta taşıyacağız.